Bakara suresi var. Bakara suresinde diyor ki ey iman edenler! Allah'a ve ahiret gününe inanmadığı halde malını insanlara gösteriş yapmak için harcayan kimse gibi sadakalarınızı boşa başa kalkmak ve incitmek suretiyle boşa çıkarmayın. O kimsenin misali üzerinde toprak bulunan düzgün ve yalçın bir kayadır. Kayanın üzerine şiddetli bir yağmur yağmış, onu çıplak halde bırakmıştır. Bu gibilerin kazandıkları hiçbir şeyden istifadeleri olmaz ve Allah inkarcı topluluğa hidayet vermez. Bakara suresi 264. Şimdi bir hanımefendi, yanında da bir galiba eşi, umreye gidecek. Umreye gitmeden önce bir gösteriş yapmaya başlıyor. Ben umreye gidiyorum.
Kalbinde sevgi olan, yüzüne nurlar dolan, mülkleri hiçe sayan hak aşıkları.
Çok güzel, anlatılmaz yaşanır.
Ya düşünsene, bir kişinin mutluluğuyla binlerce kişi mutlu olabiliyor.
Uykuyu haram bilen, dağları delip gören hak aşıkları.
Dua et, tamam mı?
Nefsine zincir vuran,
Allah isteyen herkese nasip etsin inşallah.
hak aşık.
İnanın bana bir Müslüman olarak Kabe'ye gitmek için yeniden yanıp tutuşan şu kalbim çarpıyor ya. İnanın bana ben bu görüntüyü gördüğümde abi sen neyi gösterisini yapıyorsun ya? Sen neyin gösterisini yapıyorsun? Kabe'ye gideceksen, umreye gideceksen, gideceksin sessiz sedasız. Bir kardeşim beni aradı, hadi abi ben gidiyorum dedi umreye dedi, ne olursun duanı esirgeme. Ben de dedim ki bana dua et. Bu kadar. Abi yollara dökülmüşsün, VIP minibüste. Sosyetik bir, yakında siz burayı turistik geziye de dönüştüreceksiniz. Ya arkadaş ben akıl sır erdiremiyorum. Ya Cenab-ı Hak sana bir emir vermiş. Demiş ki sen müminsen, inanmışsan ki Allah'ın emirlerine uyan bir kul isen gösterişten uzak olacaksın ya. Ya ben bakıyorum abi bu gösteriş merakı nereden geliyor anlamıyorum ya.